Herkese selamlar, sevgiler. Barracuda kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Yine güzel bir konu ve güzel bir gündemle sizlerleyiz. Bugünkü konumuz Güney Kore ve Güney Kore'nin bilinmeyenleri, gitmek için hangi şartlar lazım ve neler gerekiyor? Güney Kore'nin koymuş olduğu engeller ve kolaylıklar. Bunları tartışacağız. Ey kendine çıkar yolu arayan ve kıçı kırık ülkelere gitmekten videolarımız sayesinde vazgeçip de Güney Kore videosunu izleyen sevgili kardeşim. Ne yapsam ne etsem deyip yurt dışına mı gitsem, hangi ülkeye gitsem deyip de arayış içerisindeyken bizi izleyen kardeşim. Bu videomuz senin için. Eğer hazırsanız videomuza başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, Güney Kore'ye gitmek için neler gerekiyor? Güney Kore bizden neler istiyor ve nasıl gidebiliriz? Konulu videomuza hoş geldiniz. Şimdi başta Dışişleri Bakanlığı'nın Güney Kore açıklaması yapıldı. Bu açıklama şöyle: 1973'ten beri Güney Kore'ye turistik veya gezi amaçlı vizesiz giriş anlaşması olan Türklerle yapılan anlaşmanın pandemi koşulları gereğince ikinci bir komuta kadar turistik ve gezi amaçlı ülkeye giriş ve çıkışlar durdurulmuştur bildirgesi. Bundan yeşil pasaportlular ve iş davetiyesi, çalışma davetiyesi olan ve çalışmak için Güney Kore'ye gitmek isteyen arkadaşları kapsamıyor. Demek ki yeşil pasaport diyorsa biz de gidebiliyoruz. Güzel. <laughs> Akabinde Güney Kore biliyorsunuz ki tarihsel olarak bizim kardeş ülkelerimizden bazı siyasi durumlar, savaş anlarında kendilerine yardım edip ülke topraklarını düşman güçlerinden kurtararak Kore Cumhuriyeti'ni sağlıklı bir şekilde yöneticilerine teslim etmiş bir ülkeyiz. Onlar bizi gördükleri zaman kardeşlerimiz geldi, sizin atalarınız olmasa Güney Kore veya Kuzey Kore, hatta Kore Cumhuriyeti diye bir şey olmazdı deyip boynunuza sarılırlar. Ve kardeş olarak da Türkleri çok severler. Şimdi Güney Kore dediğiniz 100.000 kilometre kare, 100.000 küsür kilometre kare, yani Türkiye'nin 8'de biri boyutunda. Tek komşusu da kankisi olan Kuzey Kore. Bunlar ikisi de, yani Kuzey ve Güney Kore'de kendilerini o toprakların hakimi sandıkları için genel olarak o toprağa Kore Cumhuriyeti deniliyor. Yani Kuzey ve Güney Kore'nin olduğu bütün toprak Kore Cumhuriyeti deniliyor. Bu ülke kendi içerisinde çok gelişmiş, kuvvetli, çalışkan ve ekonomisi kuvvetli ülkelerin içerisinde yer alan bir ülkedir. Ama tabii ki şartlarına gelecek olursak çalışma konularında siz Türkiye'deyseniz buradan Kore bağlantısı olan şirketlerle temasa geçip yazışma sağlıyorsunuz. Bunun yazışması akabinde, yani aslında yazılı mülakat yapıyorsunuz. Hatta artık görsele geçti. Daha sonra konsolosluktan şirketin göndermiş olduğu daveti alıp kendi konsolosluğunuza götürüyorsunuz. Bu konsolosluğun götürülmesinden sonra vize işlemleri başlıyor ve uygunluk çerçevesinden Kore'deki şirketten bağlantıya geçilip çalışma vizeniz onaylanıyor. Bu şekilde Türkiye'den çıkış yapıyorsunuz. Ama şunu unutmayın ki aslında Kore çalışkan, güzel, kuvvetli, gelişmiş bir ülke ama kapitalizmin tepe ülkelerinden biridir. İnsanlar orada o kadar çok çalışır ki Japonya'yı bile solluyorlar. Hatta çalışırken çalışmaktan ölen insanlar da var. Bunu bilin. Oranın tabii şartlarında daha çok taşımacılık, lojistik, işte transport olayları çok fazla gündemde. İşletmecilik, hizmet sektörü. Şimdi soruyorlar tabii, diyorlar ki işte hangi sektöre yönelelim? Bu sektörler daha hareketli. Çünkü Koreliler böyle ayaküstü bir şeyler içip eğlenmeyi, muhabbet etmeyi, işte içki içmeyi severler. Bu tür şeylere yatırım yaparsanız, bu da dipnot olsun, sizin için faydalı olacaktır. Yatırımcılar için söylüyorum. Çalışmak için de daha çok lojistik şirketlerine başvurun. Çünkü import ve eksportu çok yoğun olan bir ülke. Bu konularda daha farklı tüyolar vereceğim ama genelde buradan gidenlerin yönelmiş olduğu sektörler bunlar ve bölümler. Haberiniz olsun. Şimdi de Güney Kore hakkında bilinmeyenlere geçelim. Bu insanlar daha çocukluklarından itibaren çok fazla çalışmaya başlarlar. Çocukların çalışması derken işte değil, çocukların çalışma hayatı okulda başlıyor. Çünkü ilkokul evresinden, yani kolejden başlayan çocuklar sabah 7'de evden çıkıp akşam 4'e kadar okul eğitimi alıyorlar. Daha sonra 4'ten 5.30'a kadar kurs eğitimi alıyorlar.
5.30'dan 8'e kadar da etüt eğitimi alıyorlar ve akşam 8'de evlerine dönüyorlar. Her günleri bu şekilde bu çocukların. Eğlenmeye fırsatları sadece okulların tatil günlerinde oluyor ama onların tatili bizim tatilimiz gibi değil. Cumartesi günleri dahi yarım gün okul var. Bu da bir dipnot olarak iletmek istediğim bir konu. Diğer mevzulardan bir tanesi de insanlar o kadar çok çalışıyorlar ki Japonlar da yapıyordu ama bunlar daha fazla uyguluyorlar. İş yerlerinde portatif ve pratik tulumlarla gidiyorlar. Uyku tulumuyla ve masaların yanına kurup işteki durumları, mesaileri bitmiyorsa uyumak için onu serip uyuyor ve kalkıp tekrar iş başı yapıyorlar. Tabii bunları göze alarak gitmeniz lazım. Japonlar da çok iyi çalışıyorlar ama Koreliler hastalık derecesinde yoğun çalışırlar. Çalışan ve durmayan ülke olarak geçiyor zaten Güney Kore. Kuzey Kore'yi soruyorlar ama Kuzey Kore'yi biliyorsunuz sır kutusu. Kuzey Kore'ye giriş yok. İçeriden çıkış da yok. Gidenler diplomatik, işte gazeteci vesaire vizeleriyle şansa girebiliyorlar. Ülkede bir dikkat çeken konu da erkeklerin yoğun bir şekilde makyaj yapması ve makyaja hevesli olmaları. Ülkede makyaj yapmak için harcanan para 900 milyon dolar olarak açıklandı. Çünkü erkekler sabah kalktıklarında makyaj yapıp imajlarını kendi sevdikleri tarzda getirip işe öyle gidiyorlar. Bunun yanında da bayanların olayı var. Bayanlarda da dünyanın en çok estetik yapılan ülkesi Güney Kore'dir. Toplumun içerisinde bulunan bayanların %85'i estetik ameliyatı olmuştur. Şimdi diyeceksiniz ki bu heves nereden geliyor? Estetik o kadar önemli ki buna bakarak kariyerinizi yükselttiğinizi düşünün. Yani estetiğin var, güzelsin, güzelliğinle kariyer yaptığını düşün. Bu çok dikkat çekici bir şey ve dikkat ederseniz Güney Kore bayanlarının göz kapakları kısa, daha büyük gözleri. Çünkü göz kapaklarını kestiriyorlar. Burunlar, yüz, hiçbir pürüz yoktur. Oyuncak bebek gibi dururlar. Erkekleri de öyle. Ve yan yana geldikleri zaman sanki iki tane robota bakarsınız. Birisi makyaj yapmış pürüzsüz erkek, diğeri de estetik manyağı olmuş robot gibi bir kadın.
Bu Güney Kore'nin en belirgin dünyada bilinen özelliklerinden bir tanesi. Japonlarla beraber, ki Japonlardan daha fazla olduğu söyleniyor, dünyada yapay zekalı olup üretilen en fazla robot sayısı Güney Kore'dedir. Şu anda seri üretim fabrikalarında çalışmak üzere üretilen robotların olduğunu biliyoruz. Bu robotlar insanların yapmış olduğu bütün fabrikadaki işleri güç, efor, enerji ve maaş gibi şeyleri içine katmadan bu robotları çalıştırarak seri üretim fabrikalarında görev verecekler. Biliyorsunuz dünya devi Samsung orada. Kuzey Kore'de LG var ama iki dev orada. İnsanların güçlerini azaltmak adına robot üretiyorlar ve teknolojileri muhteşem. Tabii bu robotlar başka alanlarda da kullanılmak üzere programlanacaktır illaki. Güney Kore bunu başarıyor. Diğer bir bilinmeyen konu ise intihar oranının en yüksek olduğu ülkelerden, hatta en baştakilerden biridir. Japonya'yı bile geçecek düzeydedir. Çünkü Japonlardan daha fazla çalışan bir ülke. Sosyal baskı, çalışırken ölen insanların olduğunu söylemiştik. Dünyada en çok intihar edilen ülke unvanını Kore'ye veriyor. Bir de onların çok meşhur olan çamur festivalleri var. Beryaona diye geçiyor. Beryaona Çamur Festivali kirli bir çamurun kadınlar ve erkekler tarafından girilip banyosunun yapılması, vücutlarına sürülmesi hem cilt bakımı hem de tanrılarının onlara verdiği bir hediye olarak görürler ve bunu kullanırlar. 2 gün, 3 gün kamp olarak çamur olan göletin veyahut da balçık bölgesinin etrafında kamp kurarlar. Ve orada 2-3 gün bu uygulama yapıp tanrılarına teşekkür ederler. Bir diğer özelliği ise dünya devi olan Samsung'un iPhone mikroçiplerini üretmesidir. iPhone kullanıcılarının orada en rahat ettiği konulardan birisi budur. iPhone'a mikroçipleri üretiyor. HTC, Nokia, Sony Ericsson ve Xiaomi'nin bazı parçalarını, elektronik aksamlarını Güney Kore üretiyor. Zaten dünyada televizyon ekranı ve LED 4K teknolojisinde hatta 8K oval ekranı çıkartan Korelilerdir. Bu özellikleriyle bu insanlar dünyada ve dünya ekonomisinde büyük ve önemli bir yer işgal ederler. Güney Kore İnsanı çok sıcakkanlı ancak bir o kadar da tehlikelidir. Kapitalizmin merkezi orasıdır. İnsanlara para karşılığında ölesiye çalıştıran bir ülkedir. Buraya çalışmak için gitmek isteyen arkadaşların buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Gidip çalışayım, para kazanayım, edeyim diyorsanız eyvallah, kazanın edin ama Japonya, hatta Japonya'dan biraz daha zor bir tempoya sahip. Ayrıca ülkede kesinlikle sokakta sigara içmeyin. Eğer içerseniz Japonya videosunda anlattığım yaptırımlardan daha sert bir yaptırımla karşılaşacak. Hatta 2 ya da 3 gün nezaret cezasına çarptırılacaksınızdır. Türkiye'deki para birimine göre sigara içtiğinizde yiyeceğiniz ceza 20.000 TL civarındadır. Japonlar tabii ki çok muntazam ve onlar da kuralcı ama Koreliler çok ilginç ve katı kurallara sahipler. Polisler Japon polisleri gibi değil, gördükleri bir hatada direkt sorguya alıp yaptığınız suçun derecesine göre cezasını iletip sigara gibi mevzularda karşı çıktığınızda nezarete kadar atma yetkisine sahiptirler. Bu konuları atlamayın ve gittiğinizde lütfen çok dikkat edin. Çünkü gerçekten zor bir tempo. Gezmek ve turistik olarak gidecekseniz gayet başarılı. Orada Kore Savaşı'nda şehit düşen askerlerimizin şehitlik bölümü yapmışlar. Türk anıtı var. Ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Büyük ihtimalle de duygulanırsınız. Genç yaşlarda 15, 17, 20, 18 yaşlarında gençlerimiz orada şehit düşmüşler. Şehitlerin bir bölümü orada, bir bölümü Kuzey Kore'de olduğu için onları göremiyorsunuz. Çünkü Kuzey Kore'ye geçiş yok. Benim söyleyeceklerim şu anda kısa olarak bunlar. Umarım gittiğinizde güzel vakit geçirirsiniz, iş imkanlarından faydalanırsınız ama bu anlattıklarımı dikkate alarak iş temposuna çok dikkat edin. Çünkü temposu çok yüksek, çalışmaya çok önem veriyorlar ve sıkıntılı insanlar. Girişlerde ve çıkışlarda Türk olduğumuz için hani tabiri caizse yağ gibi kayıp geçersiniz. Çünkü bizim hukukumuz diğer ülkeler gibi değil. Korelilerle bizim aramızdaki bağlantı başka bir durum. O yüzden lütfen dikkat edin. Söylediklerimi de önemseyin. Umarım bu bilgiler size faydalı olur. Aman estetik ameliyatına falan girmeyin. Erkek vatandaşlarımız, kardeşlerimiz için de zaten orada erkeklerin makyaj yaptığını gördüğünüzde şaşıracaksınız. Çünkü gerçekten ciddi bir makyaj malzemesi kullanıyorlar. Ve dediğim gibi videonun başında 900 milyon dolarlık bir harcama.
Makyaj ve kozmetik malzemesine. Lütfen bunlara dikkat edin, şaşırmayın. Sadece bu söylediklerimizi kafanızda canlandırın ve söylemişti dersiniz deyin de. Hepinizi çok seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bundan sonrakinde Uzak Doğu ülkeleri videolarımız devam edecek. Sırada büyük ihtimalle Singapur ya da Kuzey Kore demek istiyorum ama Kuzey Kore'yi biliyorsunuz sır küpü. Ama Uzak Doğu ile ilgili ülkenin videosunu yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Barracuda kanalını izlemeye devam edin. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Güzel ve hayırlı günler diliyorum. Şimdilik bizden bye bye.